Arkadaşlar, bugün uzun zamandır oynamadığım bir oyun oynayacağız. Başlayalım. Bir dakika, çok fazla ses var. Tamam. Bir dakika, şunu şöyle bir açalım da. Şöyle. Tamam. Brezilya Ligi'ne Arap Brezilya Ligi'nde oynayacağız bir tane. Oynayanları varsa yoruma yazsın. Hadi bakalım. İlk başta biz vuruyoruz. Buradan Panenka vurmayalım. Direkt şöyle vuralım bir tane. Hayır ya, tuttu. Şöyle. Hadi bakalım, tuttuk. İşte tam Panenka vurmanın vakti. Maro. İlk tuttu ya. Kalecimiz Muslera. Hadi ya, yedik. Çok kötü bir gol yedik. Şöyle yerden vur diyorum sana ya. Yerden de vurmadı. Bunu atamadı, yes be. Bizim bunu atmamız lazım. Aa bak. Hiç gol atamadım. Hepsini tuttu. Bak şu ikisini tutup bir tane atarsam. Aa dışarıda, tamam tamam. Bunu atmam lazım. <clears throat> Hayır. <clears throat> Nasıl tuttu bunu? İmkan yok ya. Bir oyundu. Gel yeniden oynayalım. Aa bak, param yetmiyor. Param yetseydi yeniden oynayacaktık adamla. Şöyle bir dakika, şu torbayı da bir açalım da. En azından paramız çoğalsın ya. Para bitti. Ha. Para geldi. Dakika, şurada da para var. Şu aldım. Bir dakika, şu görevlerden bazılarını almamışım galiba. Evet. Şöyle şunları falan filan alalım. Oo. Bayağı ödül gelmiş ya. Tamam. Bayağı paramız aldı. Şimdi Alman liginden oynayamıyoruz ki ya. Neyse, bir tane daha Brezilya ligi oynayıp kazanırsak Alman ligi oynayabiliyoruz.
Rakibimiz Türk çıktı. Şimdi Icardi. Icardi, Icardi vurdu. Icardi kaleci. Şimdi kalede Fernando Muslera vurdu. Gol. Çok geç atladık. Ha. Şöyle sağ doksana. Oha. Hoppa tuttum. Hadi. Gol mü? Hayır, direkt. Tuttuk. Şöyle vurdum. Direkt. Direkt, direkt. Af. Bunu da kaybettik. Hadi bakalım diyelim, yeniden oynayalım da. İyi oyun. Şöyle yeniden oynamak istiyorum. Aha. Ya ha ha yeni anca zaten reklam çıksın. Hı. Şunu da aldık. Hadi bakalım Brezilya Ligi. Şimdi şöyle gol. Sonunda bir gol atabildik. Yes. Bakalım burada böyle bir tane Rabona çakalım. Ay direkt. Çok yaklaşmıştım. Çok sert vurdu ya. Düz vurdu ama olmadı. Buna kaç tane özellik gelmiş böyle ya? Yani tek bir tane geliyor, bir daha da gelmiyor zaten. Yes, tuttum. Gol Icardi. Şimdi Muslera bunu tutarsa. Abi abi. Yes. Fernando Muslera. İyi oyundu. Hemen oynayalım. Aa, bak kızdı ya.
Neyse hemen şundan bir tane daha oynayalım. Hadi. Şimdi tutmam lazım bunu. Oo, çok sert vurdu. Tam ortaya bir panenka gol. Mauro Icardi. Abi bak böyle vuruyorlar ya, çok sinir oluyorum ya. Şöyle bir daire çizdim ve gol. Ve süresi doldu. Hadi bakalım. Hayır, atladı. Bak bekliyor bekliyor, atmayacağımı sanıyor ama. Hadi bakalım. Şöyle. Hadi bu, bunu tutarsın be Muslera. Hayır. Çok gereksiz bir gol yedik. Hadi. Hayır, çok iyi tuttu. Hadi bunu tutmamız lazım. Yes. Rabona vuruyorum. Of ya. Şöyle attılar. Hayır. Sertçe vuracağım yerden. Hadi. Tut bunu. Bunu tut. Süresi bitti. Abi nasıl tutuyor ya? Hop bak bak bak, neredeyse yiyorduk ha. Hop şöyle gol. Bitti. Yayında. Yeniden oynayalım. Gel. Oynamıyor ki ya. Oynamıyorsa oynamasın.
Ve artık Alman ligi oynayabiliyoruz. Hadi bakalım. Adamın ligi Real Madrid çıktı ya. Ahmet. Yine Türkmüş. Ahmet ofa bas kardeş. Panenka. Yine aynı taktiği kullandım. Hoppa. Adam işi Panenkalım. Oha uç, uçtum oğlum. Yere zıplayamadım. Şunu da atayım daha bitsin. Tamamdır. Bugünlük bu kadar, görüşürüz.